innanzitutto faccio i complimenti ai ragazzi, hanno fatto una partita di grande spirito. Siamo avvicinati al pareggio. Siamo andati sotto di tre gol, e la squadra non si è disunita: è stata sempre in partita. Peccato per come è finita perché a un certo punto eravamo veramente vicini al pareggio. che di musica che è molto

Aslında biz e, iki yarı e, iyi oynadığımızı düşünüyorum. Sadece bazı bölüm bölüm olaylar yaşandı ve onları anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum. Mesela özellikle verdikleri penaltıda e, Valencia'nın e, gövdesin e, bizim Kevin Rodriguez'in gövdesinin üstüne bacağını çıkarıp ve e, orada normalde ki onun faulü vardı ve penaltı verdiler. Onu anlamakta zorluk çektim böyle var olan e, var da var sistem olarak. İkincisi de e, bizim aleyhimize olacak e, bir penaltı Henry'e yapılan folde de offside yoktu e, gördüğüm görüntülere göre. Ve tabii ki de bütün bu olaylar birikince bir gerginlik oluşuyor futbolcularımızda ve ister istemez e, maç farklı bir yöne, de, yöne, gidiyor. Ve tabii ki de bunu böyle yaşayınca da istemediğimiz bir sonuç çıkıyor ortaya. Anche la mancata sul gioco scorretto <laughs> del nel Özellikle de e, ilk yarıda e, Salazar'in e, sarı kart yemesi gerekiyordu e, yaptığı folde O sarı kartı verseydi belki ikinci yarıda kırmızı kart yiyecekti ve. E, e, ve e. ilk yarıda da e, kart yönetimini gerçekten anlamakta güçlük çektim çünkü biz hiç foul yapmadan dört tane sarı kart yedik. E, yani bu konuda e, gerçekten zorluk çektim. Partita, no allora, zuba quelle caratteristiche non stava È arrivato pochi giorni fa. Eh, Brit non stava bene, ha avuto problemi qualche nei, nei giorni scorsi. Ha eh, stretto i denti e è venuto con noi. Mario è infortunato. No. Aslında yokluğunu hissetmedik. Şöyle anlatayım. Zub'a birkaç gün önce geldi evet ama hazır bir vaziyette geldiğini düşünüyorum ve baktığınızda Brit'in de birkaç gün önceden kalan bir sakatlığı vardı. Tam fonda olmadığı için Zub'a ile başlamak zorunda kaldık. O yüzden yani Mario'nun yokluğunu nasıl hissedelim? Bir sürü seçeneğimiz var. Ah, io credo che ho detto all'inizio che la squadra ha fatto una grande partita contro un avversario forte, molto forte, che al primo errore ti ha punito sempre. E questo è, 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 è sinonimo di grande squadra di avversario. Eh, detto questo, ce la siamo giocata a viso aperto con le nostre armi. Qualche volta ci siamo un po' nervositi con qualche diciamo così, scusante, eh, però in questo dobbiamo migliorare sicuramente. Il controllo è molto importante, il controllo emotivo. Şimdi duygusal anlamda kendimizi kontrol etmek tabii ki de e, çok önemli. E, bu konuda da biraz geliştirmemiz gereken yönler var. Bunu biliyoruz ama e, dediğim gibi bazı anlarda gerçekten güçlük çektik e, bunları yaşarken. Ama tabii biz e, şunu da az önceki röportajda da söyledim. Hani, takımımı tebrik ettim çünkü gerçekten kora kora oynadığımız bir maç ve hiçbir şekilde geri çekmedik kendimizi. Ona rağmen e, maalesef sonuç bu, bu yönden oldu. Ama dediğim gibi o anlarda gerçekten güçlük çektim.